Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben JhneS. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Biraz ara vermem gerekti arkadaşlar ama çok şükür şu an tekrardan video atabiliyorum arkadaşlar. Hellcase.com'dayız. 600 dolar bakiyem var arkadaşlar. Video yani kasa açılıma başlamadan önce sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar sadece kanalımı kasa açmaya odaklı yapmayacağım. Mesela CSGO, işte ne bileyim o yoldaş vesaire veya diğer oyunlardan videolar gelecek. Bunu da buradan belirtiyor. Skirmish kasasından ikili yapıştırdım. Hadi bakalım site katlatırsın sevinirim diyeceğim de bu kasa yani videoyu çektikten sonra fixlendi sanırım ya. Çünkü artık bize bir şey vermiyor. İki tane açtım. Bu arada şu itemleri biriktireceğim, sonrasında açacağım. Upgrade yapacağım. Super Hot diye bir kasa gelmiş. Bundan bir tane yapıştırdım. Aa, fena değil sanırım bu. 9'muş. Kaç verdik? 14. Bakalım. Ay solda kalsam. 9. Abi 9 9 veriyor. Blaze verseydi. Flame Rain. 3 tane bıçak çıkarmışlar. Bir tanesini biz çıkartıyoruz. Hadi. Tamam. En azından 8. Tamam, zarara uğramadık. En azından <laughs> bunu 25'inde verebilirdi. 515'imiz kaldı. Dragonborn ne bu, kasa savaşı mı? Yok, normal kasa. İkili yapıştırdım. Yeni bir kasa yani. 5. Şöyle 507'miz kaldı arkadaşlar. Neler açabiliriz? Neler açabiliriz? Bakıyorum şöyle. Dragon Fire var. Face Melter. Bak bundan bir tane yapıştırdım. Hadi site. Hadi site. Abi. 60 verip 18 almak çok can yakıyor arkadaşlar. Bak yine. Neyse şu an şu itemlerle bir upgrade deneyeceğim. Şimdi şu düşük 5 tanesini seçtim. 31'lik sağ taraf hadi. Geldim, güzel. Güzel. İlk upgrade'imiz geçti. Şimdi sonra şu 5'ini seçiyorum. Hatta şunu taktım. Şu stiletto. Hadi site.
Geldim. Güzel. Güzel. Bakalım. Kar yaptık mı? Şu an bizim 200 şey var. Yani evet. Açtığımız fiyatta falan değiliz. <laughs> Bir an o fiyattayız diyecektim de değilmişiz. O zaman buradan bir tane de şöyle güzel bir bıçak var mı? Şu ya bu kötüymüş. Bakıyorum şöyle yani güzel bıçak yok. Olsa şu olmadı, şu Gut Knife'a basacağım ya. Sol tarafa hadi site. Ay. Şu Wildfire tamam mı? 48'i 97 değil 150 denesem kaç şansımız oluyor? Güzel. Şu Gut Knife 130 denesem 30 şansımız var. 130 mesela bu 33 denedim. Geldim. Güzel. Güzel. Şu iki tane bıçağımız bizde kalsın. Bir cepte kalsın arkadaşlar. Sonra hızlıca kasa açacağım. Sizleri de bekletmek istemiyorum. Supreme Case'ten 5'li yapıştırdım. Hadi hızlı çevirdim. Neler geldi? 24. Kaç verdik? 36 verdik. Bir daha açtım. 16 verdi. Bura bizi batırdı fena. 314'ümüz kaldı arkadaşlar. Dragon Fang kasasından bir tane yapıştırdım. Hadi site. Bu pahalı olabilir. Hadi yüksek ver. 294. İşte bu. İşte bu. Ne verdi bize? Factory New. Ya Factory New de değil. Daha değişini verdi. Yükseğini verdi. İşte bu. Bir tane daha açtım. Hadi son bakiye ile de açtım. Ama bu sefer zarardayız. Oo! What the fuck? Emerald Dragon Factory New 705 dolar. Start direkt üstüne üstlük. Of, aman Allah'ım. Site. Nerede bu? Oha, en iyisini çıkardık. Toplamda kaçımız var arkadaşlar? Ona bakacağım. 1295 dolarımız var. İşte bu. İşte bu. Çok güzel bir şekilde katladık arkadaşlar. Şu çöp skinleri bir upgrade deneyeceğim. Şunları seçtim. 38'lik sen sağ taraf hadi.
Tamam, sıkıntı değil. Yani gelsen memnun oldum. Yani arkadaşlar çok güzeldi. Yani çok güzelsin be site. Bir dörtlü daha açtım. Geldi bu, tamam. 44'lüğümüz var. Bu 44'lük dursun. Veya bunu satsam mı? Şurası kaç ediyor? 1254 arkadaşlar. Yani şunu da sayarsa 1300 dolar katladık arkadaşlar. Çok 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 güzel. Yani şu 140'lık kasadan fena bir şekilde katladık. Bu video bu kadardı. Bakın şu ikisi zaten biz olduk. Çok güzelsin be site. Sevindirdin. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağ üst bölümden, refer bölümünden promosyon kod yerine JHNS yazarsanız bonus alacaksınız ve arkadaşlar bedava bakiye alacaksınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.